Aydın'ım,
Hayırlı cumalar.
güzelim yavrum, hayırlı cumalar, yüzünü gördüm, sevindim, iyi misin?
Anne yeni gördün zaten, hafta içi geldim ya. İki kere üst üste.
Geldin de kaç gün oldu?
Anne beyazlar, beyazlar iyice çıkmış.
Pazar günü. Ay kaç ay oldu? İki ay geçti.
Ha, çok tabii ki.
Ne zaman geleceksin?
Ha.
Pazar günü gel, boyayalım.
Yok, pazartesi ya da salı salı boyayacağım gelip.
Ha, süpürgeyi unutma Miyeli.
Tamam tamam getireceğim gelirken. Ne yapıyorsun?
Bak, hiç vallahi ondan sonra.
Ne yemeğin var, ne yemeğin var?
He?
Ne yemeğin var?
Benim işte kabak kalyesi var biraz. Ama yanına bu şey yapacağım. Mantı yapacağım.
Ha, çikolata bitti mi?
Sen ne var?
Ben bilmiyorum, bugün karnabahar yapacağım. Şey, e, e tamam anne, aa, ben geç uyandım.
E aldırsana. Kıyman var mı?
Kıymam yok, alacağım hepsini.
Ha, iyi, yarım kilo da kıyma al yeter. Yarısını koyarsın, yarısını saklarsın.
Ha, çikolatan bitti mi?
Yarım kilonun hepsini koyma, çok olur.
Çikolatan, çikolatan bitti mi?
Çok az kaldı böyle bak ucunda.
Az ama az ye biraz ya.
Azar.